Dik koordinat düzleminde D bir D iki doğruları veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci maddede diyor ki K dört iken D bir D ikiye paraleldir. Şimdi bakalım. Şimdi K yerine gelir dört yazarsak x eksi iki y artı dört eşittir sıfır D bir doğrusu. iki x artı dört y artı sekiz eşittir sıfır da D iki doğrusu olur. İki doğru birbirine paralelse arkadaşlar ya eğimleri birbirine eşit diyeceksiniz ya da katsayılar oranı birbirine eşit diyeceksiniz. Artık size kalmış hangisini kullanırsanız. Hemen burada katsayılar oranı daha rahat gözüktüğü için ben katsayılar oranına bakacağım. X'in katsayısı bir, X'in katsayısı iki, Y'nin katsayısı eksi iki, Y'nin katsayısı dört. Ha, içler dışlar yaparsak dört eşittir eksi dört geldi. Yani katsayılar oranı birbirine eşit gelmedi. Dolayısıyla D bir D ikiye paralel olamaz. Paralellik için sadece X ve Y'nin katsayılar oranına bakıyorduk. Eğer çakışıklık deseydi hepsinin katsayılar oranına bakıyorduk, değil mi? Sabiti de dahil ediyorduk. Peki diyor ki K bir ise D bir D ikiye diktir. Şimdi D bir neydi? X eksi iki y artı dört eşittir sıfırdı. O zaman K yerine bir yazarsam iki x artı y artı sekiz eşittir sıfır olur. Şimdi iki doğrunun birbirine dik olabilmesi için eğimler çarpımı eksi bir olacaktı. O zaman eğimlere bakalım. Bu arkadaşın eğimi neydi arkadaşlar? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eğimi bir bölü iki geldi. O zaman bu arkadaşın eğimi eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eksi iki geldi mi? Ha, bunun eğimi bir bölü iki. Bunun eğimi eksi iki. Çarparsak eksi bir ediyor mu? Tabii ki de. O zaman bunlar birbirine diktir ifadesi doğru. Ve son olarak son madde. Şunları siliyorum. Yer açalım arkadaşlar. Ne diyor? K iki ise kesişim noktası eksi dörde sıfırdır. Neydi doğrulardan birisi? X eksi ikiye artı dört eşittir sıfırdı. K'ya iki verirsem iki x artı iki y artı sekiz eşittir sıfır olur diğeri. Hemen kesim noktasını bulalım. Kesim noktası nasıl buluyorduk arkadaşlar? Ortak çözerek. Zaten bakın taraf tarafa toplarsak hemen şunlar gümledi. üç x artı on iki eşittir sıfırdan x kaç geldi? Eksi dört. Sonra x eksi dört ise madem yerine yazıp y'yi buluyorduk değil mi? Eksi dört eksi iki y artı dört eşittir sıfırdan. Eksi ikiye sıfırdan y'de kaç geldi? sıfır. Demek ki kesim noktası eksi dörde sıfırmış. O zaman bu da doğru çıktı. Aradığımız cevap iki ve üç E şıkkı. Dik koordinat düzleminde doğruları birbirine paraleldir demiş. Buna göre A kaçtır diye soruyorum. Şimdi arkadaşlar iki doğru birbirine paralelse ya eğimlerini birbirine eşitleyeceksiniz veyahut da x ile y'li ifadelerin katsayılar oranını birbirine eşitleyeceksiniz. Şimdi denkleminiz bu şekilde ise pek eğimle falan uğraşmayın. Direkt ne yapın arkadaşlar? Katsayılar oranına bakın. X'in katsayısı ilk denklemde iki, ikinci denklemde a artı beş oranı eşit olmalı.
Y'nin katsayısı ilk denklemde eksi üç, ikinci denklemde de a eksi beş. Sabitleri hesaba katmıyorsunuz. Eğer sabitleri de hesaba katarsanız o zaman doğrular paralel değil çakışık olurlar. Karıştırmayın. Ha, gerisi kolay. İçler dışlar yapalım hemen. Ne geliyor? iki a eksi on eşittir. Eksi üç a eksi on beş. At bu yavruyu bu tarafa beş a. At bunu bu tarafa eksi beş. A eşittir kaç geldi? Eksi bir. Cevabımız C şıkkı. Denklemleriyle verilen doğrular çakışık olduğuna göre P eksi K farkı kaçtır demiş. Çakışıklık neydi hatırlıyorsunuz değil mi? Doğrunun biri bu olsun. Diğeri de bu olursa yani şey değil mi? Üst üste bindiyse yani. Bunlara çakışık doğrular diyoruz. Peki iki doğru çakışıksa ne olmalı? Doğrunun denklemleri aynı olmalı. Ya da denklemler birbirinin katı olmalı arkadaşlar. Peki bunu da nasıl anlayacağız biz? Hepsinin katsayılar oranı birbirine eşitleyerek. Yani x'in katsayısı altı birinci denklemde. X'in katsayısı k birinci denklemde. İkinci denklemde. Y'nin katsayısı eksi üç birinci denklemde. Y'nin katsayısı dört ikinci denklemde. Sabitimiz P birinci denklemde. Sabitimiz on iki ikinci denklemde. Ne yapacağım? Önce şuradan K'yı bulacağım. Sonra buradan P'yi bulacağım. Sonra x'ini birbirinden çıkaracağım. İçler dışlar yap. yirmi dört eksi üç K'dan K kaç geldi arkadaşlar? Eksi sekiz. Eksi otuz altı dört P'den P kaç geldi arkadaşlar? Eksi dokuz. Benden farkını istiyor. Eksi dokuz eksi eksi sekiz. Yani artı sekiz olunca eksi bir. Cevabımız D şıkkı. A noktasından geçen ve x artı iki artı altı eşittir sıfır doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar bize bir tane nokta ve doğru vermiş. Bizden bir tane doğru istiyor. İstenilen doğrunun özelliği ne? Şuradan geçsin mümkünse diyor ve bu arkadaşa paralel olsun diyor. Şimdi önce şunu bir yazalım. İki doğru birbirine paralelse giriş kısmı aynıdır. Giriş kısmından neyi kastediyorum? Şu arkadaşlar, yani x'li y'li ifadeyi. Bakın sabiti dahil etmiyorum. X'li y'li ifade. Oraya ne diyelim? Giriş kısmı. O zaman bizden istenilen doğru buna paralel olacaksa giriş kısmı aynı olmalı. Yani x artı iki y şeklinde olmalı. Peki artı sabitine bilmiyorum. Sabitine artı k diyelim. E k'yı nasıl bulacağım? İşte bizim doğru bu noktadan geçmiyor mu? Yerine yazıp sağlatacağım. X yerine eksi iki yazıyorum. Y yerine eksi bir yazınca eksi iki artı k eşittir sıfırdan k'da kaç geldi? dört. Demek ki bizim doğrunun denklemi x artı iki y artı dört. Peki başka türlü çözemez miyim ben bu soruyu? Şöyle de çözebilirim. Bizden istenilen doğru buna paralel olacak ya. E hatırlayın, iki doğru birbirine paralelse eğimleri aynıydı. O zaman bunun eğimini bulurum. Bunun eğimine geliyor arkadaşlar. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eksi bir bölü iki mi?
O zaman bizimkinin de eğimi eksi bir bölü iki olacak. Ve bizimkisi A eksi iki eksi bir noktasından mı geçecek? E nokta belli, eğim belli. Hop ben bunun denklemini yazarım deyip o şekilde de ne yapabilirim? Sonuca gidebilirim. Ama sanki bu ikinci gösterdiğim yol biraz daha zahmetli gibi. Çünkü burada direkt giriş kısmını yazınca bir tek K kalıyor. Onu da sağlatarak bulabiliyoruz. İki yol var. İkisini de deneyin. Tarafınızı seçin. Cevabımız E şıkkı. Analitik düzlemde A B C üçgenin B C kenarı üç C eksi x artı on bir eşittir sıfır doğrusu üzerinde bulunmaktadır. Alan A B C eşittir alan B C D eşitliğini sağlayan D noktalarının geometrik yeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi önce size bir geometrik yer nedir? Ondan bahsedeyim arkadaşlar. Geometrik yer demek size tarif edilen noktaların oluşturduğu şeklin denklemi. Mesela ben size bir noktalar tarif ettim. O noktaları çizdiğinizde baktınız bir doğru oldu. İşte o doğrunun denklemine geometrik yer denklemi diyoruz. Ya da ben size bir noktalar tarif ettim. Siz o noktaları tarife göre oluşturduğunuzda bir baktınız çember çıktı. İşte o çemberin denklemi geometrik yer denklemidir arkadaşlar. O zaman şimdi buradaki tarif ne? Alan A B C, alan B C D'ye eşit olacak şekilde D noktaları. Ha, önce şu şeyi bir çizelim mi? Bir tane A B C üçgeni var. Şöyle bir şey. B C kenarı yani şu arkadaş üç y eksi x artı on bir eşittir sıfır doğrusunun üzerindeymiş. Sonra bir tane D noktası, bir tane mesela şu olsun. Bunu gelir B ve C ile birleştirirseniz alan D B C alan A B C'ye eşit olsun diyor. Şimdi bakın ben bir tane D seçtim ama bu D'den bir sürü var değil mi? Mesela D burada da olabilir belki. Alan D B C alan A B C'ye eşit olacak. Veya D belki burada bir yerde değil mi? Alan D B C alan A B C'ye eşit olacak. İşte bu sonsuz tane D noktalarını birleştirince ne oluşuyor? O oluşan şeyin denklemi ne? Bana bunu soruyor. Şimdi zaten ben şekli böyle çizince sanki bir şeyler sizde canlanmalı değil mi? Bir hatır diyelim mi? Neyi hatırlatacağız size? Paralel iki tane doğru. Bu doğrulardan birinin üzerinde taban, diğerinin üzerinde de tepe noktası olacak şekilde bir üçgen hayal edin. Bunun tepe noktasını buradan alıp buraya taşırsanız oluşan bu ilk kırmızı üçgenle sonradan oluşan bu kırmızı üçgenin alanları birbirine eşitti değil mi? Ne diyorduk buna? Alan kaydırma. Ya da tepe noktasını gelir buraya koyarsak bu mavi üçgenin alanı o kırmızı üçgenlerin alanına eşitti. Yalnız bu alanı kaydırabilmek için bir şartımız vardı.
Bu arkadaş buna paralel olmak zorundaydı. Ha, o zaman bu D noktalarıyla oluşacak üçgenlerin alanı A B C'nin alanına eşit olacaksa bu D'lerin sonsuz tane D'nin hop hepsini birleştirdiğimizde oluşan doğru mutlaka B C'ye paralel olmak zorunda. O zaman iki doğru birbirine paralel hatırlayınız. Eğimleri birbirine eşit olacak değil mi? Bizim arkadaşın eğimi ne? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından bir bölü üç mü? O zaman bizimkinin de, yani bizim D noktalarının, bakmayın benim buraya üç tane çizdiğime, sonsuz tane bu D noktalarının oluşturduğu doğrunun eğimi de bir bölü üç olmalı. Olabilir dediğine göre şıklara bakacağım. Eğimi evet bir bölü üç. Bunun eğimi eksi bir bölü üç. Bunun eğimi üç. Bunun eğimi yedi bölü dört. Bunun eğimi eksi üç. Evet, bir tek A şıkkının eğimi bir bölü üç olduğu için A şıkkı olabilir deriz. Cevabımız A şıkkı. A B C noktaları bir üçgenin köşeleriymiş. B C kenarına ait yüksekliği üzerinde bulunduran doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsisi kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bir tane taslak çizelim. Değil mi? Bu problem tipi soruları çözerken ne yapıyorduk? Bir tane taslak çiziyorduk. Bakın noktaları gidip de koordinat düzlemine güzelce yerleştirmeye çalışmayın. Taslak çiziyoruz. A B C üçgeni var. A noktası ikiye üç. B noktası eksi ikiye dört. C noktası da bire yedi. Ne diyor bize? B C kenarına ait yükseklik. Ha, B C kenarına ait yükseklik A'dan geçer değil mi? İşte bu arkadaşı taşıyan şu doğrunun denklemini istiyor bizden. Şimdi bu kırmızı doğrunun denklemini nasıl bulurum? Hatırlayınız. Bir doğrunun denklemini yazabilmeniz için olmazsa olmaz iki şey lazımdı. Bir, eğim. İki, üzerinde bir nokta. Bakıyorum. Kırmızı doğrunun üzerinde zaten bir A noktası var. Okey. A noktası cepte. O zaman bana eğim lazım. Bakıyorum kırmızı doğrunun eğimini nasıl bulabilirim? E buluruz. Bizim kırmızıyla B C doğrusu birbirine dik değil mi arkadaşlar? Ha, hatırlayınız iki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi birdi. O zaman ben eğim B C'yi bulurum. Oradan da bizim doğrunun eğimine geçerim. B C'nin eğimini bulalım. Neydi eğim arkadaşlar? Ordinatlar farkı yedi eksi dört bölü apsisler farkı bir eksi eksi iki, yani bir artı iki mi oldu? O da ne geldi? üç bölü üçten bir. O zaman B C'nin eğimi bir ise bizim arkadaşın eğimi ne olmalı? Eksi bir. Çünkü iki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi bir olmalı.
O zaman eğim eksi bir ve A noktasından geçiyor. Ben bunun denklemini yazarım. Neydi arkadaşlar kuralımız? Y eksi ordinat eğim çarpı x eksi apsis. Yani düzenlersek y eksi üç eşittir eksi x artı iki mi? Hepsini atın bu tarafa. X artı y eksi beş eşittir sıfır. İşte A köşesinden geçen yüksekliği taşıyan doğrunun denklemi. X artı y eksi beş. Ama onu sormuyor bize. Bu doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsisini soruyor. Hatırlayınız, x ekseni kestiği noktanın apsisini bulmak için y'ye sıfır veriyorduk değil mi? Y'ye sıfır verirsek x eşittir beş. Cevabımız C şıkkı. Analitik düzlemde x eksi iki artı sekiz eşittir sıfır, x eksi iki artı iki eşittir sıfır doğruları verilmiş. Bu doğruların arasına köşeleri A B C D olan bir dikdörtgen çizilmiş. Dikkat, dikdörtgen ha. Şekil kareye benziyor deyip de kare falan almayın. Buna göre bizden bu dikdörtgenin alanını istiyor. E buluruz. Şimdi dikkat ederseniz doğruların giriş kısımları aynı. X eksi ikiye x eksi ikiye. Bu ne anlama geliyordu? Eğimleri aynı. Dolayısıyla bu iki arkadaş birbirine paralel. Hemen şu y ekseni kestikleri noktalara bakalım. X'e sıfır verirsek y'si kaç geliyor bunun? bir. X'e sıfır verirsem bunun y'si kaç geliyor arkadaşlar? dört. E biri buradaysa buraya da ne kalacak arkadaşlar? üç. Peki burası kaç derece? doksan derece. Pekala. Hemen x'i kestikleri noktaları bulalım. Y'ye sıfır verirsem x'e eksi iki geliyor. Yani burası iki vereyim. Ötekinde de y'ye sıfır verirsem x'e eksi sekiz geliyor. Yani şurası kaç birim? altı birim. Evet, artık buradan bu bilgileri kullanarak dikdörtgenin alanını hesaplarım gibi geliyor. Bakın A B kenarını buldum bile. Şuradakini görüyorsunuz değil mi? bir, iki. Pisagor yazarsam burası kaç gelecek arkadaşlar? Kök beş. Sırada diğer kenar var. Onu da nereden bulalım? Onu da benzerlikten bulalım mı? Değişiklik olsun. Bakın şurada bir dik üçgen var. Hop, burada da bir dik üçgen var değil mi? Ne diyorduk size? Bir soruda böyle iç içe geçmiş dik üçgenler görürseniz, sağlı sollu dik üçgenler görürseniz orada benzerlik olur diyorduk. Şimdi bakın buraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim. Alfa beta doksan. Şimdi şurada doksan ya. Bura beta ise hop otomatikman burada ne oldu? Alfa. Burası da ne olacak arkadaşlar? Beta. Şimdi şuraya t dersek buradan olacak arkadaşlar t. Şimdi dikkat edin. doksan kaça bakıyor? üçe. doksan kaça bakıyor? altıya. Ha, iki kat. O zaman burada beta t'ye bakıyorsa burada beta kime bakacak? iki t'ye. Burada da Pisagor'u gördünüz mü? Yazalım. dört t kare artı t kare eşittir otuz altıdan beş t kare otuz altı. T kare otuz altı bölü beş. T ne geldi? altı bölü kök beş. Ha, demek ki T de altı bölü kök beş miymiş? Artık dik üçgenin alanını bulabilirim. Kısa kenarı altı bölü kök beş, uzun kenarı kök beş. Çarparsak ne geliyor arkadaşlar? altı. Cevabımız D şıkkı.
iki x eksi üç y artı on iki eşittir sıfır doğrusunun x ekseni kestiği nokta A'dır. A noktasından geçen ve iki x eksi üç y artı on iki eşittir sıfır doğrusuna dik olan D doğrusu çiziliyor. Buna göre D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi soru kolay bir soru. Fakat birazcık karışık bir soru. Oradan oraya, oradan oraya atlıyor. Yani bir nevi okuduğunuzu iyi anlama sorusu. Şimdi diyor ki iki x eksi üç y artı on iki eşittir sıfır doğrusunun x ekseni kestiği nokta A. O zaman hemen A'yı bulalım. X ekseni kestiği noktayı bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Y'ye sıfır veriyorduk değil mi? Verelim. iki x eksi on ikiden x ne geldi? Eksi altı. Demek ki A noktası eksi altıya sıfır. Bunu bulduk. A noktasından geçen, yani buradan geçen ve bu arkadaşa dik olan D doğrusu. Hemen bu arkadaşın eğimini bulalım. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından kaç geldi? iki bölü üç. O zaman bu arkadaşın eğimi iki bölü üç ise bizim arkadaşın eğimi ne olmak zorunda? Eksi üç bölü iki. Neden? E çünkü doğrular birbirine dikmiş. Hatırlayınız, dik doğruların eğimler çarpımı neydi? Eksi bir. O zaman iki bölü üç ile neyi çarparsam eksi bir olur? Eksi üç bölü iki. Artık eğim belli, nokta belli. Ben bunun denklemini yazarım. Ne diyeceğim? Y eksi ordinat eğim çarpı x eksi eksi altı, yani x artı altı. Her tarafı iki ile çarpalım şu bölü ikiden kurtulmak için. Burası iki y oldu. iki ile çarpınca bu gitti. İçeriye dağıtıyorum. Eksi üç x eksi on sekiz. At hepsini bu tarafa. üç x artı iki y artı on sekiz eşittir sıfır. Var mı şıklarda böyle bir şey? üç x artı iki artı on sekiz. Cevabımız A şıkkı. Analitik düzlemde üç x eksi artı altı eşittir sıfır doğrusu eksenleri K ve L noktalarında kesmektedir. Buna göre K L'nin orta noktasından geçen ve K L'ye dik olan doğrunun x ekseni kestiği noktanın apsisi kaçtır? Şimdi ne diyor? Bu doğru eksenleri K ve L noktalarında kesmekteymiş. Hemen bulalım. K noktası için ne yapalım? X'e sıfır verelim. Y'yi bulalım değil mi? Y kaç geldi? altı. Demek ki K noktası sıfır altı. L noktası için de ne yapalım arkadaşlar? Y'ye sıfır verelim. X'i kaç geliyor? Eksi iki. O zaman eksenleri kestiği noktaları bulduk. X'i eksi ikiye sıfırda kesiyor. Y'yi de sıfıra altıda kesiyor. Ne diyor? K L'nin orta noktasından geçen. Ha, hemen orta nokta K L'yi bulalım. Orta nokta K L. Nasıl buluyorduk? Apsisleri topla eksi iki, yarısını al eksi bir. Ordinatları topla altı, yarısını al üç. Orta nokta dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Koordinatların aritmetik ortalamasını alıyorduk değil mi? Topla ikiye böl, topla ikiye böl. Ne diyor? K L'nin orta noktasından geçen. Ha, buradan geçecek ve K L'ye dik olacak. Ha, şimdi bir de K L'ye dik olacağına göre eğim K L'yi bulmam lazım ki ona dik olan doğrunun ne yapayım arkadaşlar? Eğimini bulabileyim. Eğim K L ne geliyor? Ordinatlar farkı altı, apsisler farkı iki, o da üç mü geldi? Ha, K L'nin eğimi üç ise o zaman bizim doğrunun eğimi kaç olmalı? Eksi bir bölü üç. Çünkü bizim doğruyla K L birbirine ne olacak?
Dik olacak. Artık soru bitti. Eğim eksi bir bölü üç nokta eksi bire üç denklemini yaz. Yazalım. Y eksi ordinat eğim çarpı x eksi eksi bir yani x artı bir. Şimdi bunu düzenleyebiliriz ama bence gerek yok. Niye? Çünkü bize diyor ki bu doğrunun x ekseni kestiği noktayı buldu. O zaman bu doğrunun x ekseni kestiği noktayı bulmak için direkt burada hemen y yerine ne yazalım? sıfır yazalım. Ne oldu burası? Eksi üç eksi bir bölü üç x artı bir. Ha, buradan x'i bulduk mu soru bitiyor. Eksiler gitti mi? İçler dışlar dokuz eşittir x artı birden. X kaç geldi arkadaşlar? sekiz. Demek ki x ekseni kestiği noktanın apsisi sekizmiş. Cevabımız E şıkkı. Dik koordinat düzleminde verilen A B C D eşkenar dörtgenin iki köşesinin koordinatları A ve C. Buna göre B ve D noktalarından geçen doğrunun denklemi. Şimdi eşkenar dörtgen var. Şöyle bir şey. A köşesi eksi bire sıfır. B'yi bize söylememişler. C köşesi eksi yediye eksi iki. D'yi bize söylememişler. Ama demişler ki B ve D noktalarından geçen, yani şöyle bir şey herhalde. Şu doğrunun denklemini bulur musunuz? E buluruz. Şimdi bir doğrunun denklemini yazarken olmazsa olmaz iki şey. Bir eğim, iki nokta. Bakıyorum B D'nin şu an eğimini bulamam şu vaziyette. Bir şeyler yapmam lazım. E, B D üzerinde bir nokta da belli değil. Ha, o zaman bayağı sıkıntılı gibi. Ama bize demiş ki eşkenar dörtgen demiş. Niye eşkenar dörtgen der ki arkadaşlar? Çünkü eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyordu, hatırlıyor musunuz? Ha, o zaman o dik kesişmeden faydalan diyor adam. Ne yap? A C'yi çizersem A C köşegen, B D köşegen bunlar birbirine dik değil mi? O zaman ben eğim A C'yi bulursam otomatikman B D'nin eğimini de bulurum. Çünkü bunlar birbirine dik. Eğimler çarpımı eksi bire eşit. A C'nin eğimi ne geliyor? Ordinatlar farkı eksi iki eksi sıfırdan eksi iki bölü apsisler farkı eksi yedi eksi eksi birden ne geliyor? Eksi altı. Yani A C'nin eğimi kaçmış? bir bölü üç. Hop, o zaman B D'nin eğimi kaç olacak arkadaşlar? Eksi üç. Çünkü çarpınca eksi bir gelsin diye. Süper. B D'nin eğimini buldum. Ama bir de üzerinde nokta lazım. E ben biliyorum ki eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar. Yani bunlar bunlar birbirine eşit. O zaman şu nokta A ile C'nin orta noktası olur mu? Hemen bulalım. Nasıl buluyorduk orta noktayı? Apsisleri topla eksi sekiz, yarısını al eksi dört. Ordinatları topla eksi iki, yarısını al eksi bir. Evet, artık B D'nin denklemini çok rahat yazabilirim. Eğimini biliyorum. Üzerinde bir de nokta biliyorum. Neydi arkadaşlar formülümüz? Y eksi eksi bir eğim çarpı x eksi eksi dört, yani x artı dört. Düzenleyelim. Y artı bir eşittir eksi üç x eksi on ikiden at hepsini bu tarafa. üç x artı y artı on üç eşittir sıfır.
Var mıdır şıklar öyle bir şey? Var değil mi? Aradığımız cevap E şıkkı. Doğruların kesim noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu çok güzel bir soru. Dikkatlice dinleyin, olayın mantığını iyi kavrayın. Doğrular var. Bu iki doğrunun kesim noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemini istiyor. Şimdi ben normalde bu iki doğrunun kesim noktasını bulurum. Ne yapıyorduk? Normal denklem çözme gibi işte x'i yok et, y'yi bul, y'yi yok et, x'i bul. Yapıp bulabiliyorduk. Fakat bu soruda ona gerek yok gibi. Niye? Çünkü diyor ki bu doğruların kesim noktasından geçsin diyor. Yani bu iki doğruyu kullanacaksın diyor. Kesim noktası demek bu iki doğrunun ortağı demek. Bu iki doğru arasında bir ilişki var, onu kullan demek. Ve orijinden geçen. Ha işte püf noktası burası. Orijinden geçen doğruların denklemi neydi arkadaşlar? Y eşittir mx. Yani yanında sabiti yoktu. O zaman ben bu iki denklemi öyle bir kullanacağım ki ortalıkta sabit mabit kalmasın. E, eksi iki artı iki görüyorsunuz değil mi? Taraf tarafa toplasam ben bunu. üç x eksi iki y eşittir sıfır olur mu? Eksi iki artı iki gider. Bakın ne oldu şimdi? Bu iki doğruyu kullanarak yani ne yapmış oldum arkadaşlar? Kesim noktasından kullanmış oldum. Ve orijinden geçmesini de sağlatmak için sabiti yok ettim. İşte sorunun cevabını bulmuş oldum. O zaman üç x eksi iki y eşittir sıfır. Aradığımız cevap B şıkkı. üç x eksi eksi dokuz eşittir sıfır ve iki x artı y eksi altı eşittir sıfır doğrularının kesim noktasından geçen ve y eksenine paralel olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu testteki on birinci sorunun videosunu izlemediyseniz onu bir izleyin arkadaşlar. Peşine bunu çözünce daha güzel, daha rahat anlayacaksınız. Şimdi diyor ki bu ikisinin kesim noktasından geçecek diyor. Yani bu ikisini kullanacağız cepte ve y eksenine paralel olacak diyor. Hemen bir hatırlayalım mı? Şu koordinat düzlemimiz bir doğru y eksenine paralel olursa ne oluyordu? Şöyle oluyordu değil mi? Yani x'e dik olan bir doğruydu. E, y eksenine paralel olan doğruların, yani x eksenine dik olan doğruların denklemi de x eşittir a şeklinde değil miydi? X eşittir üç, x eşittir eksi bir gibi değil mi? Ha, o zaman bu ikisinin kesim noktasından geçecek ve bu şekilde olacak. Yani bu ikisini ben ortaklaşa öyle bir hale sokacağım ki x eşittir a gibi olacak. Nasıl olabilir o sizce? Bakın farkında mısınız? Y'ler yok bizim denklemde. Yani benim oluşturmaya çalıştığım şu denklemde y diye bir şey yok. O zaman gelir ben bunları taraf tarafa toplarsam zaten tam istediğim gibi olmuyor mu? Bakın y'ler gitti. beş x eksi on beş eşittir sıfırdan x eşittir kaç geldi? üç. Ha, demek ki bizim aradığımız doğru neymiş arkadaşlar? X eşittir üç doğrusu. Cevabımız D şıkkı.
Sorunun başına bize bir bilgi verilmiş. Ona bir bakalım önce. Diyor ki D bir ve D iki doğruların arasındaki açı teta olmak üzere bu teta'nın tanjantı eğimler farkı bölü bir artı eğimler çarpımına eşittir demiş arkadaşlar. Ha, böyle bir formül varmış. Şimdi bu soruda da diyor ki doğrular arasındaki dar açı kaç derecedir demiş. O zaman ben o aradaki açıyı bu formülle bulabilirim. Ne diyordu? Aradaki açının tanjantı eşittir eğimler farkı. Peki hangisinden hangisini çıkartacağız? Hiç fark etmez. Ola ki ters çıkartırsanız eksi bulursunuz sonucu. Dar açı eksi olmayacağı için o eksiyi silersiniz. Direkt pozitif değerden ne yaparsınız? Sonuca ulaşırsınız. Şimdi bu arkadaşın eğimi lazım bana. Ona M bir diyelim. Ne bunun eğimi? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından iki bölü üç geldi mi? Peki bu arkadaşın eğimine geldi. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eksi bir bölü beş. Hadi yazalım. Eğimler farkı iki bölü üç eksi eksi bir bölü beş bölü bir artı eğimler çarpımı iki bölü üç çarpı eksi bir bölü beş. Evet, yukarısı kaç geliyor arkadaşlar? Artı oldu arası on, on üç bölü on beş mi? Aşağısı ne geliyor? bir eksi iki bölü on beş. Yani o da on üç bölü on beş mi? Ha, on üç bölü on beş bölü on üç bölü on beşten tanjant teta kaç geldi arkadaşlar? bir. E, tanjantı bir olan açıyı biz biliyoruz değil mi? kırk beş derece. Cevabımız C şıkkı.